Merhaba Kova burçları. Bakalım bu haftaki açılımınızda neler göreceğiz. Roman açılımı için 21 kart seçiyorum. Evet, şimdi ilk sıra geçmiş ya da sebep konularını, orta sıra gündem ya da şimdiyi, son sırada gelecek ya da sonuç kartlarını, sonuç konularını ifade ediyor olacak. Şimdi bakalım ilk sıraya. Şimdi kılıç dokuzlusuyla başlayalım. Şimdi yalnız kalma korkusu, yoğun bir yalnız kalma korkusunu anlatır kılıç dokuzu. Nasıl bir şeydir bu? Siz bir şeyi fark etmişsinizdir. Başkalarının fark etmediği bir şeyi. Ya da burada bir duygunuz var, düşünceniz var. Bunu ifade etmek istiyorsunuz ama destek bulamazsınız, yalnız bırakılırsınız ya da işte eleştirilirsiniz diye bir korkunuz, endişeniz var. O yüzden bunları ifade etmemeyi tercih ediyorsunuz ya da buna daha çok meyillisiniz diyelim. Ama asıl bunları söylemezseniz kendinizi daha yalnız hissedeceksiniz diyor Kılıç Dokuzlusu. O yüzden sonuçları göze alarak ümidinizi de kaybetmeden gerçek duygu ya da düşüncelerinizi ifade etmelisiniz diyor. Bu sizin belki de değişim dönüşüm yaşadığınız bir konuyla ilgili olabilir. Hani bir şeyden, bir konudan, bir kişiden yavaşça uzaklaştığınızı fark ediyorsunuzdur mesela. Hani bu konularla ilgili olabilir. Neticesinde karşınıza bakın çok da fazla düşünüp değerlendirme yapma fırsatı bulamayacağınız, hemen karar vermek zorunda kalacağınız bir konuya da götürüyor olabilir size. Sezgilerinize güvenin der orada.
Değnek kraliçesi. Dolayısıyla bu fırsatı değerlendirmeniz yönünde bir tavsiyesi vardır. Belki de bu sizin ihtiyacınız değil temelde, istediğiniz bir şey değil ama hani başkalarının daha çok istediği ya da ihtiyaç duyduğu bir şeydir. Yani burada destekleyici olmamız gerektiği konusunda bir tavsiyesi var değnek kraliçesinin ama dengeli olmanız gerekiyor. Hiçbir şey abartmayın. Yani burada biraz frene basa basa ilerlememiz gereken bir süreci anlatıyor denge kartı. Ilımlı olmalıyız. O içimizdeki dengeyi sağlamalıyız. Ondan sonra kendimizi ifade etmeliyiz de der. Yani bir yandan empatiyi burada kullanırsanız eğer o sizin zaten el freniniz olacak. Ondan dolayı yani kendinizi durdurmak konusunda bir şeylere ya da bir duyguya, bir düşünceye kendinizi kaptırıp kendinizi durduramayacak pozisyona da gelebilirsiniz o noktada. O yüzden onun zamanı değil diyor. Yani neşeli olun, siz yine esprili yaklaşın olaylara. Bu konular belki de bir çatışmayla da ilgili olabilir, bir grupla ilgili olabilir. Yani birbirinden çok farklı kişilerin bir araya geldiği bir grupla ilgili olabilir. Ya da bir kişiyle ilgili ise birden fazla konuda anlaşamıyorsunuzdur mesela. Ama burada zaten anlaşmanın, uzlaşmanın zamanı değil diyor. Çünkü yapamayacaksınız bunu. Herkes kendi açısından haklı. O yüzden burada oyalanmayın, vaktinizi kaybetmeyin. Burada konu neydi? Yani buraya hemen derhal enerjiyi yöneltin. Bu şekilde davranırsanız buradan güçlenerek çıkacaksınız diyor. Şimdi kupa kraliçesi, bakın yanında da yine bir kadın. Şimdi burada tabii kraliçe figürleri bizim yani tam olarak inisiyatifin bizde olmadığı ama belirli bir noktaya kadar gücümüz var ama tamamen güç bizim kontrolümüzde değil. Onunla ilgili bir zamanı anlatıyor. Tabii burada belki de bir kadınla ilgili mevzuları da anlatıyor olabilir. Kılıç dokuzlusu da kupa kraliçesi de çevrelemiş buradaki üç kartı. Dolayısıyla hani buradaki anlaşamamazlık, uzlaşamamazlık durumu da yine bu kadınla ilgili de olabilir. Ya da burada sevgimizi, ilgimizi göstermeyle ilgili bir dengeli pozisyonda mıyız acaba? Yani bununla ilgili bir değerlendirme yapmamız gerektiğini de söyler. Ne sevginizle, ilginizle boğun, ne de uzak davranın, soğuk davranın. İkisini de yapmadığınızdan emin misiniz diyor Kupa Kraliçesi. Burada yumuşak tavırlar, efendim şefkatli, merhametli tavırlar tabii ki mutlaka gösterilmesi gereken zamanlar diyor. Aynı zamanda sebebi bakın büyücü kartı.
Belki de yeni başlayan bir süreçle ilgilidir. Mesela buradaki konularda artık adım atılmıştır, yol görülmüştür mesela ama yine de biraz korkuyoruz. Yani bu süreç içerisinde zaman zaman özgüven problemleri yaşayabiliriz ama sonuç olarak elimizde sihirli bir değnek var. O endişe ettiğimiz şeyler hiç de öyle bizim korktuğumuz gibi olmayacak. Onları kolayca aşıp gideceksiniz. Sürece güvenin diyor büyücü kartı. Gelelim orta sıraya şimdi ya da gündem konularına. Şimdi tılsım şövalyesini görüyoruz bakın. Burada aktif bir bekleyiş anlatılır. Siz bir fırsat kolluyorsunuz bir şeylere başlamak için ya da işte kalıcı ya da karlı olacak bir şey için zamanını bekliyorsunuz siz. Ve bu fırsata hazır mısınız? Bir kendinize sorun bakalım diyor. Yani siz o fırsata hazırsınız diye düşünüyorsunuz belki ama belki hazırlık çalışmaları yapılması lazım. Ya da o konuyla ilgili değildir. Başka işlerinizi, sorumluluklarınızı halletmeniz lazım ki ayağınıza dolanmasın o fırsat karşınıza çıktığında. Bununla ilgili olarak zaten çalışkan, efendim oldukça gayretli olacağımız bir zaman, bunu iyi değerlendirin diyor. Bu bir kutlamayla ilgili olabilir bakın, ya da sevdiğiniz birçok kişiyle ilgili olabilir ya da sevdiğiniz birçok kişiye belki de duyurmanız gereken, anlatmanız gereken bazı gelişmeler vardır mesela, bunlarla ilgili olabilir. Ve Tılsım Şövalyesi'nin sonuç kartında bakın. Şimdi kılıç altılısını görüyoruz. Yani koşullar değişiyor gibi. Yani burada belki de bir yerden ayrılmak ya da bir kişiden ayrılmak gibi bir durumda olabilir. Ama hayatınızın içerisinde var olan bir konuyla ilgili yolunuz, yönteminiz, stratejiniz, bakış açınızdan ayrılacak da olabilirsiniz mesela. Çünkü burada bulunduğunuz yerde aynen bu şekilde devam edemezsiniz. Yani gelişim başladı, sizin yapacağınız bir şey yok diyor. Siz aslında eski koşullar devam edip gitsin, eski düzen diye düşünüyorsunuz ama burada sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Artık kayığa binildi, karşı kıyıya geçilecek artık ve orada da durgun, deniz gayet durgun, huzurlu, sakin. Yani sizin için çok daha iyi olacak bu koşul değişikliği. Bunun farkında olun, duygusal yaklaşmayın diyor. Kılıç asını görüyoruz bakın bir de burada. Yine onun sebep kartı olarak da çıkmış. Yani bu koşul değişikliğinin neticesinde belki de siz bazı şeyleri sonuçlandırmak, çözüme kavuşturmak ya da somut bir şeyleri de ortaya çıkartmak gibi bir şey olabilir. Bir isteğinize kavuşmak istiyor olabilirsiniz. Yani belirli bir aşama kat edersiniz ama bir noktada bir kafa karışıklığı yaşanabilir. Sanki bir duvara toslamış gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Yani bir türlü o son noktayı koyamıyorsunuz siz. O son cümle ağzınızdan çıkmıyor yani. Öyle bir durum olabilir.
Şimdi zafer tacını da görüyoruz yalnız burada. Yani gerçekten buna motive olursanız, yoğunlaşırsanız o zafer tacı sizin olacak. Yani bir köşeye çekilmelisiniz. Dikkatinizi hiçbir şeyin dağıtmadığından emin olun. Sessiz bir ortamda önce zihninizde çözün bunu. Aynısını uyguladığınızı göreceksiniz ve bu neticeye ulaşacaksınız. Ama yine de bir şaşkınlık sizi bekliyor gibi. Yani çok emin olduğunuz, kafanızın çok rahat olduğu bir konuyla ilgili olarak bir şaşkınlık yaşanabilir. Ani bir gelişme olabilir. Fakat burada telafi edilmeyecek bir şey yok. Sakin olun <laughs> diyor yıkılan kule. Belki de çok daha iyi olacak yani bu. Bir kriz fırsata da dönüşebilir. Mesela bir şeyi yaptım diye düşünüyorsunuz. Her ihtimali düşündüm diye düşünüyorsunuz mesela ama son dakika fark ediyorsunuz ki öyle değilmiş. Ama o esnada belki de o ana kadar hiç fark etmediğiniz bir seçenek yanıp yanıp sönecek orada mesela. Hani onu değerlendireceksiniz, onu görme fırsatı elde edeceksiniz. Yani ondan dolayı burada ne yapabilirim, nasıl telafi edebilirim diye düşünmeniz gerektiğini söylüyor. Bir kararsızlığı kılıç ikilisinde de görüyoruz. Yani çok bir baskı var üzerinizde. Yani bir şeyi yapmakla yapmamak arasına gidip geliyoruz belki de ya da iki seçenek arasında kaldık. Şimdi burada tabii ki kendinize çok fazla yüklenmeyin diyor. Yani harekete geçmeyle ilgili uygun bir zaman olmayabilir. Biraz zaman geçmesine izin verin. Çünkü biraz beklediğinizde belki de seçeneklerden biri kendiliğinden ortadan da kalkacak olabilir. Siz bir şeylere mecbur kalabilirsiniz mesela. Yani o yüzden sonuç göremiyorsunuz çünkü. Yani düşünüyorsunuz ne yaptığınızda, hangi seçeneği seçtiğinizde neyle karşılaşırsınız mesela. Yani bununla ilgili çok da bir fikriniz yok. O halde biraz beklemekte fayda olabilir der kılıç ikilisi. Ama mutlaka seçim yapılacaksa da o zaman da garanti olanı seçin diyor. Yani o seçeneklerden biri yeniyle alakalıysa mesela onu bir erteleyin. Yani daha sonraya bırakın onu. Daha tanıdık olduğunuz seçeneği değerlendirmenizin daha iyi olacağını söylüyor. Ve kupa beşlisini görüyoruz. Biraz olaylara negatif bakma eğiliminde olabilirsiniz. Yani sahip olduklarınıza değil de sahip olamadıklarınıza belki de bakıp biraz yani burada efkarlanabilirsiniz. Yani bir üzüntü yaşıyorsunuz burada. Sevdiğiniz, önem verdiğiniz bazı şeyleri kaybettiğinizi düşünüyorsunuz. Bitti diye düşünüyorsunuz belki de. <coughs> Ya da bir ilişki tabii ki o da olabilir. Ama sonuç olarak sizin bitti diye düşündüğünüz şey henüz bitmemiş de olabilir. Dolu iki kupa bunu haber veriyor olabilir bize. Ama sonuç olarak sizden her şey alınmadı. Ya da size ait olan şey sizden alınmadı. Böyle olması gerekiyordu. O yüzden siz başınızı çevirip bu dolu iki kupaya bakmalısınız. Sizi mutlu edecek olan kişiler, konular var hayatınızda. Bunlara odaklı olmalısınız. Bir sebepten bu içinde bulunduğunuz duygu durum uygun değil diyor.
Gelelim son sıraya. Şimdi bu da gelecek ya da sonuç kartları demiştik. Bakalım nereden başlayalım? Ermiş kartıyla. Şimdi ermiş kartı, bakın biraz kendinizi sosyal hayattan çekip biraz yalnız kalma ihtiyacı içinde olduğunuzu söylüyor. Çünkü çözmeniz gereken bazı problemler olabilir. Bunu ancak içinize bakarak çözebileceksiniz. O cevapları ancak içinize bakarak cevap bulacaksınız diyor. Kılıç asında da olduğu gibi bakın. Sizin biraz düşünmeye, sessizliğe ihtiyacınız var. Yani sizden çok şey isteniyor olabilir, birçok sorumluluğunuz olabilir ama yine de bu zamanı kendinize armağan edin diyor Ermiş kartı. Uzun vadeli bir planınız olabilir sizin. Bununla ilgili olarak da disiplinli olun. Yani olması gereken yerde olması gereken adımları attığınızdan emin olun. Olgun, ağırbaşlı tavırlar bugünlerde belirleyici olacak. Yetişkin pozisyondan olayları değerlendirmeye gayret edin diyor Ermiş kartı. Yani bu belki de sizin bir moral bozukluğuyla bir hüküm vermek, bir sonuca varmak, bir karara varmak üzere olduğunuz bir konuyla ilgili olabilir. Yani sizi çok meşgul ediyordur ya da kafanızı çok meşgul ediyordur. Bununla ilgili olarak artık dediğim gibi hani olumsuz bir bakış açısıyla da hani olmayacak herhalde diye düşündüğünüz bir konu ama yanılıyorsunuz. Yani karar verme ile ilgili uygun bir zamanda değilsiniz diyor. Bakın kılıç ikilisinin de hemen altında çıkmış zaten. Yani biraz zamanın geçmesine izin verin, müsaade edin. Ondan sonra yani çünkü olay durum karışık. Yani sizin bilmediğiniz bazı şeyler var. Yani bunlarla ilgili olabilir Ermiş kartında bahsettiğim konular. Ayrıca hani istediğiniz bir şeyle ilgili olarak yani bunları yapamayacağınızı, o istediğiniz şeyle ilgili çabalayamayacağınızı düşündüğünüz, çünkü bazı mazeretleriniz olduğunu düşünüyorsunuz. Yani böyle bir konuyla da ilgili olabilir. Nereye gittiğine bakalım. Tılsım Kralı. Yani bakın kraliçe kartları ile ilgili olarak biraz önce demiştim ki yani inisiyatif sizde değil. Bir noktaya kadar yetkiniz var ama her şey sizin elinizde değil. Yani bu defa bakın gelecek kartlarında, sonuç kartlarında kral kartını görüyoruz. Burada güçlü bir pozisyondasınız. Sizin kararınıza bağlı yani burada. Tabii bir erkekle ilgili de olabilir. Onunla belki de bir araya geleceksiniz. Yapmanız gereken bazı işler var. O da olabilir. Ama burada Tılsım Kralı'nda somut bir şeyler ortaya çıkarmak ya da işte bir şeyleri inşa etmek, yenilemek, güncellemek, tamir etmek gibi bir gündeminiz olabileceğini söylüyor. Belki de bir projenizi oluşturacaksınız vesaire. Burada bakın sürecin farkında olmalısınız. Aceleye getirmeyin diyor. Yani burada Yani kullandığınız yola, yönteme, uygulamaya, araca ne kadar özen gösterirseniz, ne kadar sabırla o işin içerisinde olursanız o derecede tatmin olacaksınız diyor. Yani yoksa ortaya çıkan iş yani bir işe yaramayacak diyor. Yani o zaman sonuçtan memnun olmayacaksınız. Ve burada tabii ki belki kendi çıkarınızı, faydanızı da düşünmeden hareket etmeniz de yine belirleyici olacak olabilir. Yani gurur, kibir yapmayın diyor burada güç kartı. Belki de size gereksiz gelen, tuhaf gelen farklı durumlar içerisinde olabilirsiniz ya da tekliflerle karşılaşabilirsiniz mesela ama burada dediğim gibi yani kendi çıkarınızı düşünmeden hareket etmek size sonsuz bir güç elde edecek, sonsuz bir güç verecek burada. Burada anlaşma yolunu tercih edin, destekleyici olun, yapıcı tarafta olun, bencil olmayın. Yani öyle bir pozisyonda olma ihtimalimiz var. Yani ondan dolayı bunları yapmadığınız takdirde kimse size hayır diyemez diyor zaten. Yani kimse sizin karşınıza duramaz. Böyle bir gücünüz olacak zaten sizin. Bunu kullanın diyor. Yeni kişiler, konularla ilgili olabilir bu. Ya da bir seyahat tabii ki. Gittiğiniz bir yerde hani çok size hani bir şeyler katacak, gelişiminizi destekleyecek bazı tecrübeler elde edebilirsiniz. Ya da burada tabii hani yeni bazı kişiler ya da konular hayatınıza girmeye çalışıyordur. Mesela siz biraz tereddütlüsünüzdür. Yapmayın diyor. Yani burada yeniliğin iyi şeyler getireceğini söyler araba kartı. Eğer yolunda gitmeyen bazı şeyler de varsa hani başkaları bunu çözsün ya da hani beni öne sürsünler diye beklemeyin. Yoksa yani bu olmayacak diyor. Yani siz o dizginleri elinize almalısınız sonuç olarak. Kontrolden çıkmış bir konuyu siz yeniden rayına oturtabilirsiniz. Böyle bir potansiyeliniz var. Yine de burada kılıç dörtlüsünü görüyoruz. Yani bir değerlendirme yapmanız gerekiyor gibi bu süreç içerisinde. Şimdi belki olmasını istediğiniz bir şey olmadı ya da olmasın dediğiniz şey oldu. Biraz canınız sıkıldı. Ve bir yol ayrımındasınız burada. Bir karar vermek durumundasınız. Tek başınıza bu karar verin diyor. Üçüncü kez bakın tek başınıza, yani sessiz bir ortamda düşünün vurgusu var yine açılımınızda. Burada ya yönünüzü değiştireceksiniz ya da bakış açınızı değiştirerek devam edeceksiniz. Yani sonuç olarak bu havada kalacak bir değerlendirme olmayacak. Çünkü zaten sonuca varmadan da hareket edemeyeceksiniz ya da yani başka bir şeye belki de enerjinizi veremeyeceksiniz. O yüzden burada biraz zaman ayırmanız gerekiyor düşünmeye. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.